Esselamu Aleyküm e, Hüsnü abi.
Aleykümselam. İyisiniz. İyisin, iyisin.
E, Latin Amerika kıtasından, Kosta Rika'dan çok selam ediyoruz abi. Çok dualarınızı bekliyoruz.
Anlat biraz. E, anlat bakalım şey, meselelerden. Dinliyorum.
Evet abi, evet abi Allah Allah razı olsun abi. Bu en son olan e, bu manevi içtimalar, bu dualar, bu hatimler, bu en son işte yazılan mektup hakikaten bize çok büyük bir bayram yaşattı abi. Bu Nur cemaatlerinin ortak açıklaması diye yazılan mektup. Elhamdülillah biz burada büyük bir kuvve-i manevi aldık abi. Çok büyük bir kuvvet oldu elhamdülillah. Sizlerden Allah razı olsun. Cenab-ı Hak sizlere e, uzun ömürler nasip etsin inşallah. Bizim de böyle abi şey oldu elhamdülillah, e, dün akşam bizim böyle her gün e, Zoom üzerinden derslerimiz var abi.
Evet.
Bu Latin Amerika'daki kardeşlerle yaklaşık bir saat, bir buçuk saat böyle şu ana kadar işte sözler, mektubat, lemalar, şualar, tarihçi hayat. Ve şu anda Asay Musa'yı okuyoruz abi dönerli bir şekilde. Ee, her gün bir buçuk saat bağlanıyoruz abi Zoom üzerinden. Ve kardeşler iştirak ediyorlar Küba'dan, Meksika'dan, işte Orta Amerika'dan, Kolombiya'dan, Ekvator'dan, Peru'dan, Şili'den, Arjantin'den böyle kardeşler elhamdülillah iştirak ediyorlar. Böyle ayda bir de böyle kardeşlerle böyle bir istişare gibi görüşüyoruz abi. Böyle hissiyatlarını, işte vaziyetlerini, durumlarını böyle şey yapmak için. Dün de tam onun böyle şeydi abi yani e, vaktiydi dün akşam. Dün böyle kardeşlerle konuştuk, görüştük. Elhamdülillah. Yani böyle çok güzel manalardan bahsettiler, ifade ettiler. Hakikaten böyle Risale-i Nur'da tecelli eden o külli manaları biz buralarda hissediyoruz abi elhamdülillah. Yani e, Üstad Hazretleri böyle işte o zamanlar Barla'da e, bu Risale-i Nur'ları telif ederken işte o Barla lahikasında yazılan o hakikatler sizler devamlı nazara veriyorsunuz. E, hakiki nur talebesi olmak, üstadın hissiyatıyla hissiyatlanmak. Bu manalar hakikaten buradaki kardeşlerde böyle bizzat müşahede ediyoruz abi elhamdülillah.
Maşallah, maşallah, elhamdülillah.
Yani burada onlarca, yüzlerce elhamdülillah genç saitler yetişiyor abi. Sizlerin dualarıyla, cemaatimizin teveccühüyle elhamdülillah.
Elhamdülillah, maşallah.
Her birisi böyle Risale-i Nur'a aşık. Risale-i Nur'un etrafında böyle adeta pervane oluyorlar abi elhamdülillah.
Maşallah.
Yani e, şimdi mesela ben böyle kısa kısa notlar almıştım abi. E, dün akşam kardeşler böyle konuşurken.
Evet, buyur. Hı. Anlat, anlat.
Mesela e, evet abi. Mesela bir Cibril abimiz var şeyde Kolombiya'da. Kendisi elli küsur yaşlarında. Yaklaşık on beş yıllık Müslüman. Ama e, Risale-i Nur'ları bu üç dört sene içerisinde tanımış. Ve diyor ki biz diyor Risale-i Nur'lar diyor bizim kıtamız, kıtamız için, bu Latin Amerika kıtası için büyük bir nimet. Nurların sayesinde diyor hem ben, benim ailem hem dünyasını inşallah diyor hem de ahiretini kurtaracak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Ve diyor Risale-i Nur'lar ehli iman arasındaki ihtilaflara yegane çaredir.
Yani bu ehli iman arasındaki bu ihtilafların yegane çaresi Risale-i Nur'un okunması ve neşredilmesi olduğunu burada diyor bizzat biz müşahede ediyoruz. Ehli iman arasında diyor.
Maşallah tam, tam hissetmiş yani hissetmiş. Sanırım bir rehber oldu, evet.
Evet, evet abi. Evet abi. İhlas ve uhuvvet risaleleri diyor bizim için baş tacıdır diyor abi.
Maşallah.
Elhamdülillah. Risale-i Nur diyor aklı ve kalbi ikna ediyor. Hususen gençler arasında çok ciddi manada istifade ediliyor. Çok gençler diyor Kolombiya'da Risale-i Nurlar vesilesiyle imana giriyorlar. Risale-i Nurlar vesilesiyle imana, Kur'an'a hizmet ediyorlar. Elhamdülillah. Daha önce sizinle bağlantı yaptığımızda e, beraber Venezuelalı bir kardeşimiz vardı, Manuel. O kardeşimiz de böyle çok şevkli maşallah. Her gün böyle medresemize geliyor. Normalde yakın bir yerde çalışıyor abi burada. Öğlen namazına, ikindi namazına, akşam namazına her gün medreseye geliyor. O da böyle çok şevkli bir şekilde hissiyatını ifade etti. Dedi ki ben dedi İslamiyet'i Risale-i Nurlar vasıtasıyla tanıdım. Adeta Risale-i Nurlarla ve İslamiyet'le yeniden dünyaya geldim. Yeniden şey yaptım. Risale-i Nurlar diyor küfre karşı elimizde en büyük bir silah.
Maşallah.
Ne zaman diyor Risaleleri okusam ruhumda büyük bir ferahlık hissediyorum. Küçük sözleriyle beraber uyuyorum diyor abi. Küçük sözler diyor başucumda. <laughs> Evet. Devamlı diyor. Devamlı benim diyor başucumda ne ihtiyacım varsa bana cevap veriyor.
Maşallah. Mübarek Allah.
Şimdi böyle e, yine böyle bir dersten sonra abi birlikte böyle e, sohbet ediliyordu, konuşuluyordu. E, şimdi Ali kardeş de diyor ki e, her gün diyor mesela bir vecize diyor Risale-i Nur'dan ezberlememiz lazım. Bu Küba'daki Ali kardeş. Ve diyor mesela nereye gidersek gidelim, kiminle konuşursak konuşalım o vecizeyi söyleyelim diyor. Kardeşleri bu şekilde ifade ediyor. Ve şimdi şeyi söylüyorlardı. Dost istersen Allah yeter. İşte yaran istersen Kur'an yeter. Nasihat istersen ölüm yeter. Herkes bir şey söylüyordu. Manuel kardeş de dedi ki hakiki Kur'an dersi istersen Risale-i Nur yeter dedi abi.
Çok güzel maşallah.
<laughs> Elhamdülillah. Elhamdülillah abi. Yani diyor ki Nur dershaneleri diyor bizim için büyük bir nimet elhamdülillah. Biz diyor Nur dershanelerinde böyle işte imanımızı kurtardık. İslamiyet'i öğreniyoruz. Abdest almayı, namaz kılmayı öğreniyoruz. Bir gün demişti ki abi Manuel kardeş, medreseye dedi kim girerse girsin dedi. Müslüman olmadan çıkmaz dedi abi. Ben de öyle hissediyorum dedi, öyle kanaat ediyorum dedi.
Maşallah doğru. Doğru hakikaten öyle, evet.
Demek ki Cenab-ı Hak onun o, onun o kanaatini böyle dua olarak herhalde kabul etti. Birkaç gün sonra bir kardeş geldi. Bana daha önce internetten yazmıştı. Demişti ki bir Budist birisi dedi sizin oraya gelse, Nur dershanesine gelse Kur'an'ı öğrenebilir mi? Yani Kur'an'la alakalı bir şeyler, malumat elde edebilir mi? Ben dedim elbette, yani bizim kapımız herkese açık. Yani fark etmez kim olursa olsun. Sonra abi geldi o kardeş.
Şimdi tabii böyle ilk dershaneye girdi, böyle bir şey yaptı yani bir şok oldu. Yani böyle bir şaşırdı. Sonra işte bazı suallerim var dedi, ben sormak istiyorum dedi. Şimdi her sorduğu suale abi Risale-i Nur'dan bir yer getirip böyle okuduk onunla. İspanyolca eserlerden, işte yirmi üçüncü sözden, küçük sözlerden, sözlerden, büyük sözlerden vesaire.
Evet.
Böyle masanın üzeri kitap doldu abi. Böyle yarım saat içerisinde masanın içerisi kitap, masanın üzeri kitap doldu.
Maşallah.
Ve dedi ki ya bu nasıl bir şey dedi, nasıl bir din, nasıl bir kitap dedi, Kur'an dedi, nasıl bir kitap ki dedi. Her suale dedi cevap var dedi böyle. Ondan sonra böyle biz dedik namaz kılmamız lazım şimdi öğlen vakti giriyor. Ondan sonra e, ben de dedi kılmak istiyorum dedi. Dedim ilk önce abdest almamız lazım. Tamam abdest alalım dedik. Beraber abdest aldık.
Maşallah.
Ondan sonra birlikte burada namaz kıldık abi. Ve sonra vakti yoktu. Buradan uzak bir yerde oturuyor. Yani beş saat uzak bir şehirde oturuyor. Sırf yani burayı ziyaret için gelmiş. Yani merak ettiğinden dolayı gelmiş. Sonra namaz kıldıktan sonra ben Manuel'e dedim ki sen dedim bu kardeşi şey yap hani uğurla otobüs durağına kadar götür. E, beraber yolda giderken demiş ki ben demiş kendimi buldum demiş orada demiş. Ve demiş artık ebediyen demiş ben demiş bu nur dersinden sonra artık demiş bu hakikatler benim demiş ebedi malım demiş abi. Elhamdülillah. Ve daha şu anda daha şehadet getirmedi abi. İnşallah dua edin. Ee, önümüzdeki günlerde medresemize gelecek. Burada şey yapacak abi inşallah.
Şehadet getir, şehadet getir.
Ve bu kardeşimiz evet abi şehadet getirecek abi inşallah. Ve bu kardeşimiz bunun bir arkadaşı var. Yine aynı şehirde beraber oturuyorlar. Böyle küçük bir ilçe gibi bir yer abi. Bu Nikaragua sınırında. Ee, ona da böyle şey yapmış demiş işte anlatmış böyle buradaki hissettiklerini, manaları. Ondan sonra benim numaramı vermiş. Biz de böyle görüştük şey yaptık abi. Kitaplardan gönderdik. Bizim internet sayfamız var abi. İnternet sayfamızın adresini verdik. Oradan üç dört tane kitap indirmiş abi. Risale-i Nur'lardan. İşte Küçük Sözler, yirmi üçüncü Söz, Hastalar Risalesi. Çok kısa bir zamanda okumuş abi. Hepsini okumuş. Ve kendisi diyor ki ben diyor artık diyor bundan sonra benim diyor hayatımın diyor gayesi bu eserlerle İslamiyet'e, imana, Kur'an'a hizmet etmek.
Maşallah.
Biz de kardeşler dedik ki daha sen şehadet getirmedin ne çabuk yani.
Elhamdülillah.
Demek ki yani Risale-i Nur'dan öyle bir kuvvet almış ki, öyle bir maneviyat almış ki böyle demek ki kendi ruhunda, kendi aleminde e, bu şekilde ifade etti abi.
O, orada yerde başında nur talebesi var mı?
Evet.
Enes kardeş?
Yok abi hiç Müslüman yok abi.
Tek tek.
Hiç Müslüman yok abi bulunduğu yerde.
Tek. Hmm.
Hiç Müslüman yok. Yani e, ilk Müslüman onlar abi bulundukları yerde. Böyle küçük bir e, ilçe gibi bir yer abi orası. Şehir de denmez yani. Ama üniversite falan var. Üniversitesi var. Buradaki üniversitelerin şubeleri var. O, bunlar üniversitede okuyorlar abi. O ilk bahsettiğim o Budist, önceden Budist olan kardeş e, son sınıfta, üniversite son sınıfta. Bu sonradan bahsettiğim kardeş de bir sınıf altında yani. Daha yirmi yaşında, yirmi iki yaşında gençler yani elhamdülillah.
İnşallah. Evet. İnşallah. Allah razı olsun. Hizmet Yine kabul etsin.
Cüm, cüm, abi.
Çok başka başka var mı da başka var mı da şey
Var abi, daha, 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 daha var abi. Şimdi bir kardeşimiz var. <laughs> Faris diye bir kardeşimiz abi Peru'da. Ee, bu böyle daha önce gelip gidiyordu medreseye Peru'da. Biz tanışıyorduk. Hatta Kolombiya'ya bizim böyle vakıflarla programımız olmuştu. O programa gelmişti. Ee, orada falan çok böyle istifade etmişti. Sonra bir şekilde abi hapse düşmüş bu kardeş. Biz onunla irtibatımız kesildi. Görüşemedik yani. Üç sene hapiste kalmış abi.
Allah Allah.
Eline hiçbir eser geçmemiş. Yani ne Kur'an geçmiş, ne Risale-i Nur geçmiş. Kendisi diyor ki abi, sadece diyor yirmi üçüncü sözü diyor çok okumuştum diyor ben diyor. Risale yirmi üçüncü sözden okuduğum diyor hakikatler diyor üç sene boyunca diyor benim imanımı muhafaza etmeme ve namaz namazlarıma devam etmeme vesile oldu diyor abi.
Yetti bu kadar. Maşallah.
Elhamdülillah.
Maşallah.
Bu şekilde. Yine abi çok misaller var böyle, ben böyle ufak ufak şey yaptım, e, not aldım.
Allah razı olsun. Oku, oku dinleyelim.
E, evet.
Anlat.
Evet abi. Mikail kardeş var e, şeyde Guayaquil'de. Hatta siz geldiğinizde bir oğlu vardı. Sizle görüşmüştü abi Guayaquil'de medreseye geldiğinizde.
Maşallah. Evet.
E, o da böyle ifade etti abi. Belki hatırlarsınız. E, fotoğraf falan çekilmiştik beraber. Şehadetler olmuştu. E, şu anda medresede kalıyor abi. Da, daha önce bir sene kalmıştı medresede Guayaquil'de, Ekvator'da. Şimdi de iki aydır e, Selman kardeşle birlikte kalıyor. O da diyor ki her bir nur talebesi diyor benim için ilahi bir nimet diyor.
Maşallah.
Hepsinden diyor ayrı ayrı istifade ettim. Küçük sözler diyor benim hayatımı değiştirdi. Biz nur talebeleri manevi bir zincirin halkaları gibiyiz. Bu, bu kutsi hizmette ben bunu diyor bizzat hissediyorum.
Maşallah güzel.
Yine Ekvator'dan başka, evet abi yine Ekvator'dan başka bir kardeş. Öğretmen bu kardeş. Ee, üniversitede öğretmen. Ee, kendisiyle işte üç aydır bizim derslerimize katılıyor. Ee, daha önce İspanya'da bulunmuş, üniversite okumuş İspanya'da. Orada İslamiyet tanımış, orada Müslüman olmuş. O kendisi diyor ki, Risale-i Nur diyor harika bir külliyat bizim kıtamız için. Allah'ın büyük bir ihsanı, çok yüksek bir ilim, çok derin manalar var. Az bir cümlede çok hakikatler ifade ediyor. Her seviyeden şahsın çıkabileceği, şahsın anlayabileceği bir tarzda Kur'an'ın hakikatlerini ifade ediyor.
Evet.
Bizler için büyük bir kolaylık. Biz diyor Arapça bilmediğimiz için Risale-i Nurlar diyor bize Kur'an'ı anlamamıza, Kur'an'ı böyle insanlara ifade etmemize diyor çok büyük bir nimet.
Maşallah.
Başka bir e, kardeşimiz var. Bu da otobüs şoförü abi. Costa Rica'da yaşıyor. Evet abi. Bu da altı aylık Müslüman. altı aylık. Şimdi e, yaklaşık iki aydır derslerimize katılıyor abi Zoom'dan. Daha yüz yüze görüşmedik abi. Aynı şehirde yaşıyoruz ama daha yüz yüze görüşmedik. Şimdi sabah beşte çıkıyor abi evinden. Akşam saat sekize kadar otobüs sürüyor abi. Devamlı çalışıyor. Ve bizim dersimiz de tam sekizde başlıyor abi. Ee, sekizde onun işi uzuyor abi mesela sekiz buçuğa dokuza doğru. Otobüste, otobüs kullanırken de kulaklığı takıyor. Dersi dinlemeye devam ediyor. Elhamdülillah.
O da o da diyor ki Risale-i Nur'ları diyor her duyduğumda diyor imanımın inkişaf ettiğini diyor bizzat hissediyorum diyor abi.
Elhamdülillah ya Rabbi.
En son son olarak Ali kardeş böyle bir şeyler ifade etti abi. Ali'nin ifade ettiği çok şeyler var da onlardan böyle e, bir mana.
Küba'daki halimi. Küba'daki halimi. Küba'daki halimi.
Küba'daki Ali, evet abi. Evet abi, Küba'daki Ali. Şimdi bir kardeşimiz konuşuyordu, bizim e, vakıf kardeşlerden birisi. E, Ali de dedi ki Risale-i Nur'da dedi öyle bir kuvvet var ki dedi. Nasıl bir kuvvet var ki yirmi yaşında bir delikanlı dedi. Türkiye'den çıkıyor Nur'ları okuduktan sonra kendi memleketinde duramıyor. Ta yirmi bin kilometre uzaklara İslamiyet'in hakikatlerini neşretmek için bu nurlara diyor hayatını vakfediyor.
Maşallah. Doğru.
Ve diyor ki abi Üstad Hazretleri diyor evlenmemiş, hayatını feda etmiş bu İslamiyet uğrunda. Hayatını diyor bizler için feda etmiş. Bizler için diyor bu kadar meşakkatlere katlanmış. Biz diyor neden diyor bu nurlar için hayatımızı diyor feda etmeyelim. Böyle kardeşlere bu şekilde ifade ediyor.
Maşallah ya.
E, küçük sözleri diyor ilk okumaya başladım. İlk okuduğum kitap diyor. Ahmet Hasan oraya Risale-i Nur'ları götürmüştü ilk. O zaman işte küçük sözleri ilk elime aldım diyor.
Hı.
Ben herkesten ziyade nefsimi nasihata muhtaç görüyorum cümlesini okuyunca tamam dedim diyor. Ben aradığımı buldum.
Hı.
Bu şekilde ifade ediyor abi. Ve diyor ki ne kadar çok diyor nurları okursak o kadar diyor sünnet-i seniyeyi tatbik etmiş oluruz. Ve o kadar yüz şehit sevabı kazanmış olacağız diyor abi. Bu şekilde bu şekilde ifadeler var abi. Elhamdülillah. Böyle çok güzel böyle e, hakikaten yani bu kardeşler daha lahikaları okumadılar abi. Lahikalar daha elimizde yok. <laughs> Daha yeni tercüme oluyor. Daha lahikaları okumadan böyle sadece Risale-i Nur'ları okuyarak işte bu şualardaki mesela on üçüncü şuadan çok istifade ediyorlar abi.
Evet.
O Risale-i Nur'un o beş türlü dünyevi faydası, beş türlü uhrevi faydası. Onu mesela devamlı Ali nazara veriyor. Elhamdülillah. Böyle e, hakikaten e, benim diyor gecem gündüzüm diyor, evimde televizyon da yok diyor Ali. Gecem gündüzüm diyor Risale-i Nur'lar diyor.
Maşallah.
Evde diyor çocuklara yemek yapıyorum diyor. Çocuklarla alakadar oluyorum. Onun haricinde diyor devamlı diyor Risale-i Nur okuyoruz diyor elhamdülillah. Ve diyor benim eşim diyor bana diyor izin veriyor diyor mesela iki ay üç ay başka şehirlere gidip hizmet etmeme izin veriyor diyor. Ve işte geçenlerde gitmişti. Beş tane şehirde şu anda Küba'da Risale-i Nur'lar okunuyor abi elhamdülillah.
Maşallah.
Ve bunlardan iki şehirde de çok ciddi manada böyle gençlerden Risale-i Nur'ları okuyanlar, böyle istifade edenler var elhamdülillah.
Allahu Ekber ya Rabbi. Elhamdülillah. Evet. Çok güzel hakikaten bak anlattın yani hizmetleri, Allah razı olsun. Zaten e, emsalsiz bir şey e, An, an, yani anlatası bir davayı anlattın. Bunlar işte sizin Allah razı olsun, sizlerin gibi genç sahiplerin oralarda böyle hizmet, hizmetlere vesile olmasını numune yapıyorlar. Sen görüyorlar. Bak ne diyor, ben, ben de feda edeyim hayatım diyor değil mi? Ustad, yani o bakımdan inşallah tabii sizler numune misal oluyorsun orada böyle.
Evet abi. Evet abi.
Diğer gurbette kaç uzak, uzak mesela buradan yirmi, Türkiye'den yirmi beş saat uzakta. Orada her türlü şeylere rağmen Allah'a hizmet ediyorsun. Tam K Y K'ya ne burada bak. İşte burada, burada en şu bir tersen şu tersi yani bir şahsa bağlamamak, bir yani bir kendine bağlı, bir bağlamamak yani. Ne, ne, ne nerede? Başta bir Cenab-ı Hakk'a, Peygamber'e Kur'an Ustazı Azat, Risale-i Nur yani. Risale-i Nur'a davet etmek. Bu etki, etki buradan ilgili tesiri, tesiri. Eğer olmaz siz deseydiniz mesela biz, biz Rize'yiz, bize bağlan falan, bu tersi, bu etki olmaz yani. Bir inkişaf olmaz. Onun sebebi, sebebi sır Kur'an'a, Kur'an'a, Üstad, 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 ben de hizmetkarım diyor Üstad, Üstadımız değil mi? Ne? Ne Kur'an'a, Resul'a, Risale'ye bağlı şey diyor. Yani yok, biz elhamdülillah. Hizmetlerimizi böyle inkişaf etmesi, günden güne çoğalmasına inşallah bir gün ben de dedim sana, diyorum, tanesi, oraya, oraya gidelim, o beş altı defa gittim geldim ya. İnşallah Güney Amerika İslamiyet'e hamiledir yani. İnşallah Güney Amerika.
İnşallah, inşallah.
Ev, ev Amerika, Amerika bak <laughs> karşısında inşallah e, e, Güney Amerika müsbet kimseler dolu orada. Ekser hizmet çeviriyor. Ben ama Cenab-ı Hakk'ın takdiri yani biz de tabii temenni duamız yani. Biz, biz gidiyor, gidiyor beraber yola gezerken broşür dağıtıyorsunuz siz. Adam broşür almak için duruyor, alıyor, alıyor okuyor, sual soruyor. İnsan hakkında broşürler yani. O da alakadar, alakalı olan bir cemaat var, insanlar var. Öbür tarafta böyle yok yani, öbür tarafta. Onun için ben dedim orada demiştim beraber konuştuk, konuştuk. Hani inşallah burada hizmet inkişaf edecek, insan hizmeti bir tarafta inşallah. Buna da Allah Cenab-ı Hak size vesile, vesile oluyorsunuz. Allah razı olsun. Size çok e, dua diyoruz. Bizim gibi, bizim gibi orada on on beş ilde, on bir ilde. Dershane var değil mi? on bir ilde.
O, evet, evet abi, evet abi.
Yani on bir ilde var.
on bir ülkede, evet.
Orada işte vakıf herhalde vakıf on beş vakıf da kardeşim var. On, ondan fazla vakıf var.
Evet abi.
Ya sizin gibi hizmetten kardeşim var. En başta tabii sizler, sen ondan başta Ahmet, e, işte birkaç kişi beraber başta hoşun temel olarak e, başlamaz işte Cenab-ı Hakk'a bir diğer kardeşler beraber olarak. Bir bak orada hizmetin en verimli olan nedir? Ben, ben gördüğüm kadarıyla orada intiba on bir ülkesinde, Amerika'nın on bir ülkesinde, on bir ülkesinde hizmetin sizin gibi olan beraber olmanız yani.
Bir beraber hizmette. Asgari ücretle yani bazı meselelerde. İşte o hizmet inkişaf vesile oluyor, inkişaf ediyor. Allah razı olsun sizlerden. Yani böyle bazı tam tefrika yapıp da bazı olduğu gibi yani ben kendi şahsında bağlamak değil de yani ustadı ve sahnelere yönlendiriyorsun talebeleri. Bir bak yasakın başında diyor sürekli dokuz süre bulunuyor diyor. Değil mi mesela? Neden? Ustadı Ustadın Kur'an'a bağlanıyor yani. Başında efsane bulunuyor. O, o cümleler bile yani uyanışım alameti, uyanışım.
Elhamdülillah.
Öyle görüyorum ben inşallah. Allah size razı olsun. Sizlerden emsalinizi çoğalsın, sizin varsa orada hizmetin çok büyük vesile olsa dua diyoruz inşallah. Bak,
Allah razı olsun. Allah razı olsun abi.
o ilahi gelen birkaç kişi ki, ki ondan oldu. Birkaç kişi vardı.
Ee, üç, üç tane kardeş var abi inşallah ee, şu anda.
Ha, bunlar,
Ee, ikisi o Costa Rica'dan o bahsettiğim. Ee, bir kardeş de Nikaragualı bir kardeş var.
evet.
İnşallah böyle e, önümüzdeki günlerde gelmeyi düşünüyorlar abi medreseye inşallah.
Evet, inşallah.
Böyle e, burada gelip inşallah böyle bir e, beraber şehadet.
Evet. İnşallah.
Zaten e, her şey hazır, bir şehadet eksik abi inşallah. Yani kalben zaten hazırlar İnşallah.
Böyle. Öyle. İnşallah.
E, zaten Müslüman oldular yani kalben elhamdülillah. Bir de böyle lisanen eğer muvafık olursa inşallah belki de sizinle de bağlanabiliriz abi.
Evet. Evet.
E, belki canlı yayında da belki şehadet getirme durumu da olabilir abi vaziyete göre eğer gelebilirse kardeşler İnşallah.
Çok güzel olur.
İnşallah. Allah kabul, Allah kabul etsin.
Cumartesi gününe gelirlerse abi çok memnun olurum.
Hizmeti kabul etsin inşallah. Hizmetten.
İnna fetahna leke fethan mubina liyaghfira leke Allahu ma taqaddama min zenbike ve ma ta'akhkhara ve yutimma ni'metahu aleyk ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. والذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
لِيُدْخِلَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَيُكَفِّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَكَانَ ذَلِكَ عِندَ اللّٰهِ فَوْزًا عَظِيمًا. وَيُعَذِّبَ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا. إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ شَاهِدًا وَمُبَشِّرًا وَنَذِيرًا لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ وَتُعَزِّرُوهُ وَتُوَقِّرُوهُ وَتُسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا. إِنَّ الَّذِينَ يُبَايِعُونَكَ إِنَّمَا يُبَايِعُونَ اللَّهَ يَدُ اللَّهِ فَوْقَ أَيْدِيهِمْ فَمَنْ نَكَثَ فَإِنَّمَا يَنكُثُ عَلَى نَفْسِهِ وَمَنْ أَوْفَى بِمَا عَاهَدَ عَلَيْهِ اللَّهَ فَسَيُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.